Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Karşımızda konuk takım Başakşehir ve
Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
işte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Galatasaray İstanbul Başakşehir'le karşılaşıyor.
1 numara Uğurcan Çakır, 7 numara Roland Sallai, 23 numara Kaan Ayhan, 47 numara Abdülkerim, 17 numara Eren Elmalı, 11 numara Yunus Akgün, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 9 numara Mauro
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Barış Alper Yılmaz olacak.
Icardi.
Fizik gücüyle öne çıkan bir oyuncu ve hücumda topla rakibin arasına girerek takım arkadaşlarının yaklaşması için zaman kazanabiliyor. Ayrıca ikili mücadelelerde de önemli bir avantaja sahip oluyor.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Kaan Ayhan, Yunus Akgün, Roland Şalay. Icardi bu orta için hazırlandı. Ve pozisyon son buluyor. Deniz Türüç. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Kaan Ayhan, Yunus Akgün.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Gabriel Sara. Kaan Ayhan. Yunus Akgün. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Harit. Ve ince bir ara pası gönderdi. Şimdi bir fırsat kolluyor. Tam zamanında engelliyor.
Kritik bir şutu engelledi. Kaleyi bulsa belki de gol olacaktı.
Çok yerinde bir müdahale. İstanbul Başakşehir rakip yarı sahada çoğalıyor. Ve yardımcı hakem ofsaytı belirliyor. Eren Elmalı. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Şimdi topu rakibe kaptırdılar. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Rakibin ortasını karşılamayı başarıyor. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Yunus Akgün. Galatasaray topu kaptırdı. Hamza Güreler. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Yunus Akgün aradan çok dengeli bir top gönderdi. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Gabriel Sara. Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar. Orta mesafeden kafayı vurdu ama top yandan dışarı gitti. Şansını denemek istedi ama kaleyi tutturamadı. İstanbul Başakşehir topu rakibe veriyor.
Gabriel Sara. İlkay. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. Harit. Kemen. Kemen. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şut için müsait. Kaleyi düşünecek mi? Ve gol! Derbinin ilk golü konuk takımdan geliyor. Tribünler sessiz.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Başakşehir'in 13 numara Miguel Crespo.
Durum 1-0 oldu ve santra yapılıyor. Havadan tehlikeli bir top olabilir. Şimdi rakibini geride bıraktı. Topu rakip oyuncuların bulunduğu noktaya doğru gönderdi. Ortayla gelen topa müdahale ediyor ve tehlikeyi önlüyor. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve bu pas hedefini bulmuyor. Top dışarıda taç. İstanbul Başakşehir kullanacak.
Galatasaray rakibine göre topla daha çok oynuyor. Ancak pozisyona girme konusunda güçlük çekiyorlar. Yenik durumda olduklarını düşünürsek biraz daha çaba sarf etmeleri gerek.
Icardi takımını hücuma çıkarma çabasında. Ceza sahasına doğru bir orta. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray rakibinden bir farkla geride. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Deniz Türüç. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Deniz Türüç. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Skoru eşitlemek için şut şansı. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen güvenlik görevlilerinin talimatlarına uyunuz. Teşekkürler.
Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Şimdi Icardi rakip kaleye doğru topu taşıyor. Osimhen. Bu şut kaleciye takıldı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Etkili bir kafa vuramadı. Rakibin baskısı da vardı.
Bu baskı sayesinde belki de kaleyi tutturmasını engellediler.
Kemen. Harit. Leo Duarte. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi.
Miguel Crespo. Onur Bulut. Kemen. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Kemen. Ve müdahale etkili. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Hamza Güreler. Miguel Crespo. Onur Bulut. Miguel Crespo. İstanbul Başakşehir topu rakibe veriyor. Topu havalandırdı. Şimdi beraberlik fırsatı. Kritik noktada rakibin pasını kesiyor. Şimdi fırsat yaratabilir. Miguel Crespo. Onur Bulut. Ve normal sürede son 15 dakika. Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Onur Bulut. Harit. Müdahalesi yerinde ve topu rakibinden kaptı. Icardi. Leo Duarte. Deniz Türüç. Harit. Maçın normal süresinde son 10 dakikaya giriyoruz. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Onur Bulut. Kemen.
İstanbul Başakşehir topu rakipten kapıyor. Galatasaray maçın son dakikalarına gerçekten yakın bir skorla mağlup durumda giriyor.
Açıkçası son bir gayretle en azından durumu 1-1'e getirme şansları olabilir. Bunu yapabilecek enerjileri kaldı mı bakalım, göreceğiz.
Miguel Crespo. İstanbul Başakşehir topun kontrolünü kaptırıyor. Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. İstanbul Başakşehir Teknik Direktörü değişiklik kararı aldı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara İlkay Gündoğan. Giren oyuncu 34 numara Lucas Torreira.
Kemen. Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Artık risk almıyorlar ve kendi yarı sahalarında paslaşarak zaman oynuyorlar. Ve mücadelede son düdük geliyor. Galatasaray sahadan puansız ayrılıyor.
Açıkçası hiç de fena oynamıyorlardı. Ama bir gol farkla da olsa rakiplerine yenildi.